E, ve bakıyorsunuz e, kırklı, ellili, altmışlı yıllara gelince çeviri oranı artıyor. seksen yılında seksen yılında pik yapıyor. Yani grafik şöyle gidiyor. Grafik şöyle devam ediyor. seksen yılında şöyle pik yapıyor. Ve şu anda beş yüzden fazla çeviri var. Sadece Türkçe'de. Yani İngilizceyi siz hesap etmeyin. Yani diğer dilleri ve Hinduca'yı falan filan siz hesap etmeyin artık. Yani ne kadar, onlarda ne kadar var. Şimdi bu ilginçtir. seksen yılından sonra e, bu kadar patlama yaş- yaşanıyor çevirilerde. E, şimdi şu soru gündeme geliyor. Yani hani Kur'an apaçıktı? E, Kur'an apaçıksa bu kadar çok Kur'an niye var? Çünkü herkes e, yaptığı çevirinin Kur'an olduğunu savunuyor. E, verdiği ayet manasının Kur'an olduğunu savunuyor. Yani şimdi burada haklı bir şey var. E, haklı bir e, çıkmaz gibi görünen bir şey var. İşte tam bu sırada yani belli ki Rabbimiz buna izin vermiş. Belli ki Rabbimiz şeytanın çeviriler yoluyla insanların aldatılmasına izin vermiş. Burada bir izin almış şeytan. Yoksa Rabbimizin izni olmadan hiçbir şey olmaz. Yani yaprak dahi kımıldamaz. Demek ki şeytanın Kur'an mealleri üzerinden yapacağı tahrifata Rabbimiz izin vermiş. Şimdi tam bu sırada ama Tanrı'nın müdahalesi var. Rabbimiz seksen yılında elçisini gönderiyor ve onunla yetkilendirilmiş çeviriyi yayınlıyor. Ben size göstereyim. Bakın bu bende bu orijinal İngilizcesi. Kur'an The Final Testament. Ciltlediğim için tam görmüyor olabilirsiniz. Bu da Türkçesi. Bu da onun Türkçesi. Yani kapağını da aynı yaptık. Ve biz bu çeviriyi takip ediyoruz. Çünkü bu Tanrı'nın elçisinin yaptığı çeviri. Ve Rabbimiz tam zamanında müdahale ediyor. Tam zamanında müdahale ediyor ve bizi karanlıklardan aydınlığa çıkarıyor. Düşünün yani beş yüz tane çeviri var. Hangisi? Şimdi bir de şeytan şöyle bir şey uyduruyor. Ee, Arapça bilmeniz gerekiyor. Ee, Kur'an'ı anlamak için Arapça bilmeniz gerekiyor diye bir şey uyduruyor. Bu tamamen şeytanın uydurmasıdır. Tamamıyla şeytanın uydurmasıdır. Çünkü Kur'an'a göre Arapça bilmenize gerek yok. Diyor ki ister Acemi olsun ister Arabi olsun. Fark etmez. O iman edenlerin kalpleri, kalbindedir diyor. Şimdi düşünün yani seksen beş milyon kişi var Türkiye'de. Şeytanın uydurmasına göre e, herkesin Arapça bilmesi gerekiyor. Ve uzman düzeyinde bilmesi gerekiyor. Böyle bir şey mümkün mü? Çinli adam Arapça bilecek. Amerikalı adam Arapça bilecek. Efendim Avrupa'daki adam Arapça bilecek. Araplar dışındaki herkes Arapça bilecek. Bilen de doğru dürüst anlamıyor yani Arapçayı. Böyle bir şey söz konusu olamaz yani. Böyle bir şey pratikte yok. Yani böyle bir şey Tanrı'nın sisteminde yok. O yüzden çeviri olması gerekiyor. Kur'an'ın çevirileri olması gerekiyor.
Ve Rabbimiz tam zamanında bu çeviriyi bize nasip etti. Mesela bizim aramızda çok az teslim olanlar arasında çok az tartışma var. Evet var yani, çünkü biz insanız, olabilir. Ee, ama eninde sonunda iki tane kanun var. Kur'an'ı, gerçek Kur'an'a ulaşmak için. Bir, samimi olmak. La yemessuhu illel mutahharun ayetinden dolayı Vaka suresi yetmiş dokuzuncu ayet. La yemessuhu illel mutahharun. İkincisi e, Kur'an'ı tek başına iman etmek. Samimi olmak, Kur'an yeter demek. Çünkü Kur'an yeter nereden söylüyorum? on yedinci surenin e, kırk altıncı ayeti. Diyor ki وَجَعَلْنَا عَلَى قُلُوبِهِمْ اَكِنَّةً اَنْ يَفْقَهُوهُ. Onu anlamalarını engellemek için zihinlerinin etrafına perdeler. Ve fi âzânihim vaqra. Kulağına, kulaklarına da sağırlık koyarız. Ne için? Ve izâ zekkerte rabbeke fil Kur'an vahdehu. Bakın, Kur'an vahdehu. Vahdehu kelimesi Kur'an'dan hemen sonra geliyor. Kur'an tek başına, Kur'an'ı tek başına kullanarak vaaz ettiğin zaman vellev alâ edbârihim nufûra. Onlar nefretle kaçarlar. Şimdi birincisi la yemessuhu illel mutahharun ayetinden dolayı e, samimi olmak. Ona samimiler dışında kimse dokunamaz. İkincisi e, yalnızca Kur'an demek. Üçüncüsü de e, ahirete iman etmek. Şimdi bu üçü bir araya geldiği zaman Kur'an, gerçek Kur'an'a e, ulaşacağımızı söylüyor Rabbimiz. Yani biz Rabbimize güveniyoruz. Ama bir insan Kur'an'ı yeterli görmezse hadis dediğimiz uydurmalara gitmek zorunda kalıyor. Hadislerin peygamberden geldiğini ispatlayın arkadaşlar dediğimiz zaman diyorlar ki belli bir kısım insanlara güvenmemiz gerekiyor. Peki o insanlar kim? Yalan söylemediklerini nasıl garanti edebiliriz? Öyle bir garantimiz yok. Kaldı ki hadis uydurmacılığı dediğimiz bir şey var. Yani binlerce hadis uydurulmuş. Bu bir vakadır. Bunu ehli sünnet de e, yalanlayamaz. O yüzden buna güvenemezsiniz. Çünkü bu zandan öteye gitmiyor. Yani e, niye bu kadar? Yani kısaca ben şu konu, konuyu konu şuydu. Neden bu kadar? Madem Kur'an apaçık, neden bu kadar çeviri var? Belli ki bunun cevabı, belli ki Rabbimiz buna izin vermiş. Bunun üzerinden bir test edecek. İkincisi, Rabbimiz tam zamanında müdahale ediyor. Kimsenin herhangi bir şeyi kalmasın diye, bahanesi kalmasın diye ahirette bunu soracaklar insanlar. Çok çeviri vardı, ben hangisine uyacaktım? Yolumu şaşırdım. Bunu diyecekler ve insanların herhangi bir e, bahanesi kalmasın diye alın size yetkilendirilmiş çeviri. Bakın altında Tanrı'nın elçisi demiş ki yetkilendirilmiş çeviri. Yani Rabbim bu çeviriyi yetkilendirmiş. Bu çeviri dışında çeviri takip etmeyin. Çünkü yetkili burada. Yetkili çeviri burada. Evet.